Dizilerle İngilizce öğreniyorum. Friends'le devam ediyoruz.
Who wrote it?
Oh, I wish I knew, but the evaluations are all anonymous.
Write yazmak, wrote yazdım. Write'ın ikinci hali geçmiş zamandaki. Know bilmek, knew bildim. I wish I knew, keşke bilseydim. Know birinci hali, knew ikinci hali. Evaluation değerlendirme demek. Birisi bir iş yapıyor ve bu iş hakkında yorum yapıyorsunuz, bir kağıt dolduruyorsunuz. Bu evaluation. Anonymous, bu da anonimden geliyor. Gizli, anonim demek.
Hey, do you still have their final exams?
Yeah.
Oh, because you could just match the evaluation to the exam with the same handwriting, and boom, there's your admirer.
Exam sınav, final exam final sınavı demek, final demek. Have sahip olmak, their onların. Onların final sınavları hala elinde mi?
Yeah.
Okay.
Yeah, evet. Because çünkü you could just match the evaluation. Değerlendirmeleri eşleştirebilirsin. Match eşleştirmek.
Because you could just match the evaluation to the
To the exam sınavlarıyla birlikte with the same handwriting. Aynı el yazısıyla. Yani diyor ki elindeki evaluation'la sınav kağıdındaki handwriting el yazısını eşleştir. Joey biliyorsunuz çok parlak bir model değil ama burada zekasını konuşturuyor.
Boom, there's your admirer.
Admire hayran kalmak, admirer hayranın, senin hayranın demek.
A hot girl's at stake, and all of a sudden he's Rain Man.
Şimdi at stake'e bakalım. At stake mevzu bahis, söz konusu demek. Bir şeyden bahsediyoruz. Konu bir şeyse at stake diye bahsederiz. Diyor ki a hot girl is at stake. Bir kızdan bahsediyoruz. Konu bir kız. And all of a sudden ve birdenbire kendisi Rain Man. Rain Man ne demek burada? Yağmur adam mı? Hayır. Rain Man bir film. Orada bir dahi çocuktan bahsediliyor. Tom Cruise'un başrolde oynadığı. Oraya referans bir espri yapıyor. Bu gibi klipler yapıyorum İngilizce öğrenme adına. İlginizi çektiyse takip etmeyi düşünebilirsiniz. Teşekkürler.